Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Öztoprak. Bugün yeni aldığım duvar panellerini atölyemize ekleyeceğiz. Şu kısma gelecek arkadaşlar. Yani şu masanın arka tarafına gelmiş olacak. Bu arada burada üç boyutlu yazıcımız var. Onun videosunu çekmedim. Ama yakında bastığımız ürünlerin videoları gelmeye başlar. Onun harici şurada görmüş olduğunuz bir çok amaçlı organizer var arkadaşlar. Şu şekil altmış tane gözü var. Şu an bunların içi dolu. Onlara da video çekilebilir eğer isterseniz. Dediğimde yine plastik üstünde avadanlıkların bulunduğu, tornavida falan asmaya yarayan bir panel. Onu direkt duvara montalamayacağım arkadaşlar. Yani dübel atıp montalayabiliriz ama e, duvara delmeyeceğim. Onun yerine iki adet buraya böyle plaka ayarlayacağım. Plakaların üstüne montalayacağım panelleri. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Portpack ismi. kırk üç parçadan oluşuyor. Farklı boyutta avadanlıkları var. Şöyle resimde de görebilirsiniz. İşte anahtar koymak için, ne bileyim, şöyle tornavida falan asmaya yarayan veyahut da sizin elinizde neler varsa onları koyabileceğiniz güzel bir duvar paneli. İçinde malzemeleri şöyle göstereyim. Çıkarttıklarım da var. Hepsini çekemedim. Bu benim ayarladığım tahta. Paneli bu şekilde monte ettim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz siyahlar. Bu arada bunun bütün parçalar plastik. Ben metal sanıyordum bunları ama plastikmiş. Bu şekilde montaladım. Birazdan yerine yerleştireceğiz. Diğer malzemeleri de içine koydum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunları boşaltalım. Şu şekilde. Bakın bunlar havadanlıklarımız. Şöyle. Bunlar tornavida falan için. Şunlar gene. Bunlar anahtarlar için. Bunlar da farklı tip eşyaları asmak için. Montaladığımız panelleri bu şekilde yerleştirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani duvara herhangi bir zarar vermemek için böyle bir plaka kullandım. Tornavidalara falan ulaşmak için onları hemen böyle sol tarafa aldım. Yani buraya koyacağım şu parçaları. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkada arkadaşlar dişleri var zaten. Mesela bunu getirdim. Bu şurada iyi olur. Mesela bu burada oldu. Şunu da takalım. Bunu da şöyle bir yere asalım.
Şu küçük havadanlıkları şimdilik koydum. Diğerleri de burada. Bunların takımı da arkadaşlar şu şekilde. Şuradan başlayalım. Öyle oturtuyorsunuz. Gayet basit bir şekilde takılıp basit bir şekilde çıkarılıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şunlar biraz yamuk durmuş ama yapacak bir şey yok. Ha, şöyle düzlendi. Bir de daha yeni kullandığımız için, yani yeni takmaya başladığımız için plastiklerin alışması lazım. Evet arkadaşlar, normalde şu sağ, sağda görmüş olduğunuz panel şuradaydı arkadaşlar. Ama şu lehim istasyonunu masaya koyunca yer çok fazla küçülüyordu. Ben de onun için yan tarafa koymaya karar verdim. Ve buraya bir tane tahta parçası koydum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu buradan arkasından vidalı. iki adet vida tutuyor. Lehim istasyonumuz böyle. Yani onun yeri ayrı oldu. Masa gene bana kaldı. Onda sıkıntı yok. Bu şekilde ayarladım arkadaşlar şu an için. üç boyutlu yazıcıyı kenara aldım. Diğer organizerleri de masanın kenara doğru bitiştirdim. Kutular falan hep alt tarafta arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu avadanlıkları yine arkadaşlar istediğiniz gibi yani her şeyi koyabilirsiniz. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Gayet kullanışlı bir ürün. Yine tornavidaları mesela bu şekilde koydum. Buraya penseler falan da sığar diye düşünüyorum. Veya küçük karga burnu, onlar sığar. Onun harici ortalık biraz dağınık arkadaşlar. Sabahtan beri yani burası için uğraşıyorum. Bu dağınıklığı da işte toplayacağım. Bana en net, en gerekli malzemeleri işte bu avadanlıklara falan dolduracağım. Diğer şu organizatörler de yine boş. O şekilde arkadaşlar. Yine ben size şöyle göstereyim. Bu arada bu lehim istasyonunun da videosunu isterseniz çekebilirim. Bunu da yeni aldım. Var Gemfa'nın. Şöyle dörtlü set halinde. Burada beş tane var. Ben daha önce drone da dizdim de drone'un videosunu çekmedim. Ama ya daha doğrusu yapılış videosunu çekmedim ama genel olarak isterseniz bir ara videosunu atarım. Uçuş videoları da gelecek zaten. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.